Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clashroyale videosu ile yine birlikteyim bugün. Nihai şampiyona çıkabilmek için bir maçımız var. Oynayacağımız deste bu. Bu gördüğünüz deste Clash Royale'in şu anda en güçlü binici destesi. Hadi bakalım. Bir maça nihai şampiyon. <laughs> Eskiden bir program vardı. Nasıldı o ya? Neyse adını unuttuk. Bir topa araba diyordu, hatırlar mısınız? Hey gidi be. İlker Ayrık'tı sanırım. Bir topa araba diyordu abi. Şimdi emojileri de açalım. Bir atağa çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Keşke arkadan büyücü ataydık. O tomruğu niye attım ben? Aga buga be. Oha be. Ya oha ya. Hakikaten oha ya. Oğlum çok biriktiler. Şimdi dönüşte ne yapacaksın lan? Oğlum dönüşte ne yapacaksın? Şimdi seni var ya, dönüşte ne yapacağım şimdi? Sadece bir kart atma şansı var. Büyücü ölme. İşte bu. Büyücü. Lütfen lan. Büyücü kuleye vur. Büyücü son bir kere daha vursaydım be. Abi bu olmamalıydı ya. Ya bu kadar iksir harcadı. Dönüşte bu kadar az hasar vereceğimizi düşünmedim ya. Anlayamadım abi. Ne oynadığını anlayamadık. Tamam, dondurması varsa zehri falan yok herhalde, değil mi? Ya füze yollasa zaten ölmüyor ki abi. Büyücü. Ona bir tomruk atarız. Hayır ya. Ya neyse. Koruyamadık büyücüyü ya. Oy. Çok güzel, onu da kullandı. Bir hata çıkalım yine. Başka neyi vardı? Anasının şeyi vardı, evet. Biz yine büyücüyle çıkalım ya. Mezarlık atamaz. Dondurması yok. Avcı ne alaka, ben onu anlayamadım daha. Paket de var abi, bu ne ya? Paket atacak. Aynen. E, dondurma atmasın diye bir atağa çıktım. Çok aynen güzel, oraya kullandı. Ama keşke bir alev topu ataydık, değil mi? Alev topu atmadık, hata yaptık. Gel bakalım. Şöyle bir tomruk.
Çok güzel. Ölmedi o. Hadi. Ölme lan. Bir daha alev topu. Ya hayır ya. Hayır hayır hadi. Öl artık lan. Oğlum vur şu kuleye bir. İşte bu. Çok güzel oynamadık mı? Söke söke vurduk o kuleye ya. Çok iyi. Yine arkadan büyücü atacağım. Oğlum büyücü çok güçlü. Vallahi billahi ya. Oynayın abi şu büyücüyü. Manyak mısınız siz? Niye oynamıyorsunuz? Nefesim kesildi. Hep aşam he. Evet, bu da son hamlesiydi bence. Çünkü maç şu an bitmedi. Çünkü avcısı var abi. Bir vurdu. İki vurdu ve üçüncüyü vuramadı. Allah kahretsin. Şöyle bir Tesla dikeceğim. Hiç riske atmaya gerek yok. Gerek var mı sizce? Yok. Aslında var lan. Yok, şaka yaptım, yok. Siz bir köprüde kalın. Son anda bir tomruk attım. Güzel. Bir de alev topu yollayacağım. Çünkü buna kuleye gidemeyiz artık. <laughs> Belli oldu. Son bir Tesla dikelim. Son tomruğu da buraya atacağım. Ve maçı bu şekilde bitireceğiz. İşte bu. Nihayet çıktık abi. Çok güzel. Deste denemeseydim çok fazla büyük ihtimal daha fazla kupada olabilirdik abi ama büyük ihtimal bin yedi yüz civarında olacak kupamız. Bakalım. bin yedi yüz elli iki. Yani çok fazla deste denedik bu sezon. Ee, onun için bin yedi yüz elli iki. Dünyada var mıyız? Dünyada kaçıncıyız abi? Dünyada yokuz. Hastır. on üç gün kalmış bu arada. Bir maç daha yapacağım. Hadi bakalım. Bir de nihayede atalım bir maç. Önümüzdeki videoda da sıralamaya girmeye deneriz abi. Bilmiyorum girebilir miyiz? Şimdi şu hançer düşesi hala kullanılıyor ya. Nefret ettim ya. Vallahi bıktım ya. O ne? O ne ya? O ne ya? Büyücü için sıkı... Allah senin. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bu maçı yenileceğiz galiba. Gibi hissediyorum ama. Şöyle gel. Büyücüye gerek... Büyücüye gerek yok ya. <clears throat> Tesla gördüm onu, tamam. Kasırgayı kullandığı için direkt bastım abi. Mini Pekka'sı var ama değil mi? O senin ben var ya oğlum bak. O ne ya? yedi iksir birden attı ya.
İstediği gibi atak yapacak paşam. Ben binici atacağım ve hiç vuramayacağız. Çok iyi ya. Adalet mi lan bu? Neyse tamam tamam. Arabistan. Ya oğlum. Eyvah eyvah. Şimdi boşluk büyüsü de var abi. Bittik. Bittik yine bittik. Vallahi bittik. Ya ben tam bir enayiyim lan. Vallahi ya. Şimdi koruyamayacağız da onu. Dur lan koruruz dur. Koruruz, at şunu boşluğu. Ananın şeyini at boşluğu. Öldü ki o zaten. Salak. Yapma şunu işte ya. Ne gerek var şimdi? Mini Pekka vurmaz, o da vurmaz. Çok iyi. E, hızlı bir atak yaptım. Allah Allah, her şeye bir cevabı var ya. Abi her şeye bir cevabı var. Bunu nasıl yapacağız? Köprüden bassam yok. Dur abi. Abi nereye kadar dayanacağız? Hayır. Çok iyi. Fişekçiyi de çöp etti salak. Ama biz de mal gibi oynadık değil mi? Yo vurmuşuz, çok iyi, çok güzel. Bir büyücü daha attım. Onu da <laughs> yanlış attı. Ee, hadi büyücü ölme sakın. Gel. Gel şimdi gel. Çok iyi. Elektro ruh. Baba bu nedir ya? Şöyle bir atak yapacağım. Hayır ya, hayır ya. Abi bir şekilde olmuyor yani, ne yapabilirim ki? Yenildik. Seni var ya. Şöyle gel. Ne kadar zor bir maç ya abi, mümkün değil. Tersten çıksak mı? Yok, mini Pekka'sı var. Şöyle bir atacağım. Çok güzel. Onu bıraktı, çok güzel. İkinciyi de vursaydın ya, geri zekalı ya. Ananın ki. Abi şaka bu. Ya nasıl ya? O nasıl? Ne saçma bir oyuncusun sen ya. Abi seni var ya. Aleve attım artık, ne olacaksa olsun. Nasıl vuramıyorsun? Ya yeter. Abi yeter artık, vallahi yeter.
Şöyle gelsene mini Pekka malı. Hayır ya. Hadi her şeyi attı. Hadi lütfen. Olamaz. Vallahi olamaz. İmkan yok ya. Hayır hadi lütfen lan. Binici vurdun, adamsın sen. Ya işte bu be. Abi ne maçtı be. Ne maçtı be. İyi oyundu diyeceğim. Ne olursa olsun iyi oyundu diyeceğim. Kalpten gittiğimiz bir maçtı Allah'ım. Oğlum bu nasıl bir maçtı lan? Sıralama, sıra, sıralamaya da girememişiz abi. Her neyse videoyu bitirelim. Çok heyecanlı bir video oldu. E, daha fazla kupa videosu için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.